Da box'taki yerini aldı. Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. on bir numaralı Kandezi üç boy kadar gecikti sayın yarışseverler. Ortada on numaralı Elvira liderliği alma gayretlerinde, yanında on iki numaralı Sonay Kızı var. Bariyer dibinde de iki numaralı Barış Efe önlere gelen diğer taylar, en dışta da beş numaralı Festival önlere gelmeye çalışıyor. Son altı yüz geçildiğinde iki boy kadar fark yapan on iki numaralı Sonay Kızı son altı yüze doğru lider geliyor. on numaralı Elvira ikincilikte izliyorum. Hemen sahasında iç kulvarda iki numaralı Barış Efe üçüncülükte, iki buçuk boy kadar geride beş numaralı Festival. Onun bir boy kadar içinde dört numaralı Efsane İlyas, iki boy kadar geride bir numaralı Ağır Abi sırasıyla viraj dönüldü. Düzlüğe lider çıkan on iki numaralı Sonay Kızı dört yüzü de önde geçiyor. Hemen ortadan hamle yapan iki numaralı Barış Efe geldi. Onu son üç yüz geçirirken bastırdı. Gerilerden on numaralı Elvira'nın sprintini izliyorum. iki numaralı Barış Efe farkı iki buçuk boya kadar çıkartıp iki yüz önde geçti. İç kulvarda on iki numaralı Sonay Kızı, ortada on numaralı Elvira'nın, gerilerden on bir numaralı Kandezi'nin, içeriden sekiz numaralı Saltuk Bey'in atakları var ancak dört at boy kadar iki numaralı Barış Efe önde, on numaralı Elvira, sekiz numaralı Saltuk Bey geliyorlar. iki numaralı Barış Efe kazanıyor. on numaralı Elvira ikinci, sekiz numaralı Saltuk Bey üçüncü, on bir numaralı Kandezi de dördüncü oldu. iki numaralı Barış Efe Ayhan Kurşun'la kazandı.